Değerli Uzmanına Sor izleyicileri hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz değerli meslek mensubumuz Mine Doğan. Hoş geldiniz Mine Hanım.
Hoş bulduk Mehmet Bey.
Mine Hanım bize bugün iki bin yirmi ikinin artık sonuna geldiğimizde düşünerek iki bin yirmi üç için e-fatura limitleri ve e-fatura ile ilgili bir bilgilendirme yapacak. Ama öncelikle Mine Hanım, sizi izleyicilerimiz kısaca bir tanımak ister.
yirmi yıldır mali müşavirim. Sistem Global'de kıdemli müdür olarak görev yapıyorum.
E-fatura geçiş zorunluluğu ile ilgili bilgi vermeden önce bize çok kısa e-faturayı anlatabilir misiniz?
Vergi usul kanunu hükümleri gereği e, faturada yer alması gereken bilgilerin içinde yer aldığı, satıcının alıcıya düzenlediği elektronik ortamda Gelir İdaresi Başkanlığı platformu üzerinde e, düzenlenen e, elektronik bir belgedir e-fatura.
Bir de e-defter var.
E-Defter'de Vergi Usul Kanunu ve Türk Ticaret hükümleri gereğince yevmiye defteri ve büyük defterin belli standart ve formatlarda elektronik ortamda düzenlendiği, saklandığı resmi defterdir.
Peki konumuza gelecek olursak e-faturaya geçiş zorunluluğuyla ilgili bize böyle bir bilgi verirseniz çok sevinirim.
Tabii ki çok kısa, öz e, bilgi vermek istiyorum. E, çünkü biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılına girmemize çok az bir zaman kaldı. E, mükelleflerimizin de bu anlamda geçişlerle ilgili planlamalarını yapmaları gerekiyor. E, çok kısa üç başlık halinde e, belirteyim. Brüt satış hasılatı iki bin yirmi bir e, döneminde e, dört milyon, iki bin yirmi iki ve mütakip dönemlerde üç milyon üzeri olan mükelleflerin e-faturaya geçişi zorunlu. Aynı zamanda gerek kendi siteleri gerekse de internet satış platformları üzerinden e, mal ve hizmet satışında bulunan firmaların geçişleri zorunlu. Bunlarda da limitler şöyle: iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir hesap dönemi için bir milyon T L, iki bin yirmi iki ve mütakip hesap dönemleri için de beş yüz bin T L ve üzeri brüt satış hasılatı olanların geçişi zorunlu. Son olarak da gayrimenkul veya motorlu taşıt, inşa, imal, satış ve bunlarla ilgili aracılık faaliyetinde bulunanların yine iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir dönemleri için bir milyon T L, iki bin yirmi iki ve mütakip hesap dönemleri için de beş yüz bin T L ve üzeri brüt satış hasılatı olanların geçmesi zorunlu. Son olarak da e-faturaya geçiş zorunluluğu olan mükelleflerin e-defterde geçişleri zorunludur.
Çok teşekkür ederiz Mine Hanım.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Değerli Uzmanına Sor izleyicileri, bugün değerli meslek mensubumuz Mine Doğan bizlerleydi. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.